Oh be, sonunda sabah olmuş. Su kıyafetimi. Ben neden kardeşimin sesini çıkarttım? Alışmışım işte. Bugün seni seçtim Pikachu. Bugün gezmeye gidecektik. Kardeşim! Ne oldu ya? Dün zaten bizi buraya kilitledin. Bunun içinde. Kaldık böyle. Aa! Gerçekten de içerisi çok sıcak. O yüzden öyle. Kardeşim, seninle birlikte bir şey diyeceğim. Efendim abla. Bugün gezmeye gidiyorduk. Hadi git bakayım. Kısa bir şeyler gel. Bu bayağı şadık kışa olarak. Şimdi. Hadi gel annemizi uyandıralım. Tamam. Du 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 du. Ya beni önden. Du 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 du. Du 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 du. Sonunda geldik. Aynen. Gel bakalım. Şimdi. Anne! Baba! Anne! Baba! Uyuyun ya. Ne oldu çocuklar? Evet, ne oldu? Hani biz bugün gezmeye gidecektik? Gidelim mi hanım? Ve vallahi billahi sen öyle demişsin. Yani sen gidelim dersen gideriz. Tamam gidelim. Al bakalım. Bari sadece burada kıyafet yok ya. Daha da var. Onu mu giyeceksin? Tamam. Hadi bakalım kızım. Sen de aşağı in, bir tane kıyafeti süper deri çekelim. Tamam anne. Ya. Anne hep de beni nereden götürüyorsunuz? Dua et. Hep sen önden gidiyorsun. Şimdi bakım yapacağız. Ondan sonra gideriz. Uf, uf, sizin şu bakımınızdan bıktık. Evet hanım, yani ben de bıktım. Sizler anlamazsınız bizlere. Hemen şundan. Bir tane de şu kızıma. <laughs> Kızım çok güzel oldu. Ah ah. Biz şimdi kızımla birlikte bir banyo yapacağız. Bir banyo yapacağız. Gel bakalım. Geldim annem. Hoppala, tamam şimdi olmuştur. Çıkartalım. Çıkartalım. Kızım o değil. Kızım ne yaptın? Anne yanlışlıkla yaptım. Ay ay Sifonda boş boşuna çektim. Aynen. Arkadaş kaldı. Aynen. Şalem otobüsü. Şalemci. Gidebilirsiniz. Ay gitmedim. Baba bu yaşı konuşar. Evet ama aynen gidiyor. Yok ya burada tam hevesini alamıyorsun. Öbür tarafta aldım. Vay canına. İnebilirsiniz. Çok eğlenceli. Lay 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 lay. Müzik değişti. Evet şimdi daha para yeter mi da VIP alana giriyoruz. Gelin. Ay düştüm. Gel. <gasps> Ay bismillah teyzeciğim senin orada ne işin var? Ya sizin nasıl burada ne işiniz var? Çık. Teyze çık. Anne ben şimdi burada yüzeyim. Yüz. Oğlum hanım git kurtar. Benim üstüm şey. Bir daha da seni burada yüzdürmeyeceğim ha. Ya. Öyle mi diyorsun? Evet öyle diyorsun. Aynen ya. Öyle havuza mı atlanır? Bak havuzda şöyle gideceksin. Ondan sonra şöyle buraya atlayacaksın. Öyle olacak her şey. Siz öyle deyin ben küstüm gidin. Oh! Taş! Şimdi herkes eve gidiyor. Ay, bismillah. Oh! Anne eve mi geçecek artık? Hayır <laughs> çocuğum daha yüzecek çok yer var. Bir tane şundan geçeyim öyle. <gasps> Battı battı battı. Batma.
Haydi bakalım gidelim. Tamam. Bismillah. Anne bu yaşında ne iş? <laughs> Sizi oyun alanına getirdik çocuklar. Hadi bakalım istediğiniz kadar oynayın. Şal. Anne. Gel bize burada duralım. Ne oynayacak kardeşim? Uy, kaç dakika sistemi gösterdi. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Bismillah. Kardeşim. Kardeşim kabartı kardeşim. Kardeşim kabartı. Çok kötüydü yani, çok kötü oldu işte. Para geldi. Baksana. Dur numara. 19 lira. 18 oldu. Ya bakalım. Şimdi bunların biz oyunlar mı oynayacağız, ne yapacağız? Ya bakalım. Bu herhalde oyun şeyi. Buraya böyle parayı yatırıyorsun. Geliyor. Yatırıyorsun. Geliyor. Am nam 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 ne oynasak? VR. Yer. Bakalım. Allah Allah. Nerede taksa kışık veriyor? Çünkü bunu ben kendi paramla verdim. Shut up. Ha. Kaya burada karşında ikili oynayalım ya bakalım. Beni yenemezsin. Yenerim. Gel lan buraya ya. Tık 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 tık. Uf ya, uf ya, yenildim. Aha ne oldu, yendim seni. Yenemezsin, hile yaptın. Hile falan yok. Hile falan yoktu. Al şu bakayım paranı. Bir kez o benim hakkım, tamam mı canım? Şunları koyayım, ver ama bana. Vereceğim zaten ben senin bu kokmuş paranı ne yapayım? Be. Şu tipe bak. Abicim orada bir şey vardı. Ama bu oyuncak bizim evimizde var la. Onu almaya gerek yok. Bizim evimizde bedava var. Bu ne? Gel bakalım. Al. Al bakayım. Al. Al. Güzel.
1650 geçtim herhalde. Ne ya? Param boşuna gitti var. Param boşuna gitti diyorum sana. Vay bak benim paramı seni döverim ha makine. Ver benim paramı. Aa, buradaki oyuncaklar bedava mı çalışıyor ya? Basketbol topu oynuyorum. Ama açık kalsın boşuna. Ha. Hadi gel şarkılara bakacağız. Üf, tamam ya. Hadi bakalım buraya. <laughs> Her zaman. Evet arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız bu videoya tam tamına 4 like gelmesi gerek. Bye bye.